Ben de dökmek istiyorum. Yardım ediyorum.
Çekil.
Aa! Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştırıyorum, sen de hızlı.
Oo.
Oo, turuncu oldu.
Evet, görüyoruz.
Metro. Ay.
Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ben karıştırıyorum.
Karıştır, karıştır. Oh, kolum yoruldu. Ben bunu yemek istiyorum. Jöle gibi oldu.
<laughs>
Avuç.
Bakın elime hiç yapışmıyor.
Avuçlama çok.
Allah.
Oo, ses çıkartıyor.
Aa, koptu.
Benimki de koptu.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Yine bir videoyla karşınızdayız. Bugün geçen bir videomuzda gördüğünüz slime yapmıştık hatırlıyorsanız.
Karşınızdayım. Evet.
Hazır set kullanmıştık.
Mor.
Onun ikinci versiyonunu, partını yapacağız. Onda mordu. Şimdi hangi renk yapacağız?
Turuncu.
Turuncu. Turuncu rengini kullanacağız şimdi. Geri kalan e, polimerimiz ve aktivasyonumuz bakın burada gözüküyor. Birebir kullanıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bakalım nasıl bir slime elde edeceğiz. Kabımız da aynı duruyor. Karıştırma e, çubuğumuz da mevcut. Şimdi önce e, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Polimer.
Polimer döküyoruz.
Polimerimizi boşaltıyoruz.
Ben döküyorum.
Dök bakalım.
Bunun olabilir yani.
Açıyorum.
Hepsini dök.
Hepsini dökeceğim.
Hepsini dök. Başarabilirsin İpekçim. Haydi. Hepsini boşaltabilirsin.
Sen de karıştırsana.
Ben karıştırmam için şu e, aktivasyonu dökmem lazım. Ben de dökmek istiyorum. Yardım ediyorum.
Çekil.
Aa! Az kaldı baya.
Neyse dök. Dök bakalım. Bitti. Bitti, bitti.
Evet arkadaşlar, hepsini boşalttık.
Bitti. Bayağı da doldu.
Şimdi ben bunu hafif hafif boşaltacağım.
Hafif.
Sen de karıştır. Karıştırmaya başla. Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştırıyorum, sen de hızlı dök.
Ben yavaş yavaş boşaltacağım.
Neden? Hayır, nereye?
İyi karıştır. Başarabilirsin.
İpeğin kolu ağrıyor ama. De- değiştirin biraz.
Kolu ağrıdı mı? Kolun ağrıdı mı? Yorulunca söyle bana, tamam mı?
Yorulmadım.
Yorulmadın mı?
Şimdi yorulmuş.
Yoruldum. Al sen dökmeye devam et. Ara ara dökme. Hepsini bir dökme. Hayır hayır hayır. Bekle şimdi.
Yavaş yavaş.
Bu, bırak. Ee,
Bastırma. Kendi kendine yavaş yavaş aksın.
şimdi devam et. Aa, biz bu arada rengi de boşaltmadık. Bu arada ben rengi de boşaltayım.
Turuncu.
Turuncu renk.
Evet. Oo.
Oo, turuncu oldu.
Evet, görüyoruz.
Evet, koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Evet, hem karıştırıyoruz hem boşaltıyoruz. Aktivatörü.
Bunun hepsini beraber dökeyim mi?
Bitti mi?
Bitmek üzere.
Tamam, tamam. Bir miktar da elimize boşaltmak için kalsın. Az bir şey de kalsın.
Azıcık kaldı.
Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ben karıştırıyorum.
Karıştır, karıştır. Oh, kolum yoruldu.
Böyle karıştırdım işte.
Ben yanlış mı karıştırıyordum? <laughs> Taşırdın, taşırdın.
Da.
Mikser gibi oldu İpek.
Evet, mikser.
Oldu bence.
Yoruldun mu?
Elime su değdi ya.
Ne suyu?
Su mu?
Daha karıştıracağız o zaman.
Şöyle bir yukarı kaldırsana. Şey yapmıyor mu, sünmüyor mu? Açık turuncu oldu değil mi?
Hı hı. Açık turuncu oldu.
Bakayım bir. Oo, bu hiç yapışmıyor anne. Elime bırak su dökmeden yaptım, azıcık bir şey.
Hmm.
Oldu oldu.
Koyulaştı. Dur.
Kaç kaç kaç. Metro.
Bence iyi oldu.
Çok iyi.
Yetmez mi?
Yeter mi?
Yeter bence.
Karıştırdığımız yeter mi?
Yeter ama.
Eline, elimize şey yapalım.
Bana da dur.
Masanın üstüne alın bakalım nasıl olacak.
Ben ilk başa alacağım.
Birazcık oynayın bakalım.
Ben alacağım. Hepsini ben alacağım.
Ben, ben almak istiyorum. Ben bunu yemek istiyorum. Jöle gibi oldu.
<laughs> Wow, çok güzel.
Portakal rengi gibi değil mi?
Portakallı jöle.
Ay İpek harika görünüyor. Evet, evet, evet.
Ah.
Bu kıvam olarak daha mı güzel oldu?
Daha güzel bence.
Hmm.
Rengi de daha güzel ha.
Evet, çok tatlı oldu. Tatlış. Aa, akıyor.
Benimki de atıyor.
Evet İpek, İpek harika. Elini açtır, açtır böyle.
Evet. Yapıştı.
Avucun içine çok tutmamaya çalış. Parmak uçlarınla değil. Çok avuç, avuçlama çok.
Bakın elime hiç yapışmıyor. Allah.
Bakın.
Ha, şu hareketi yap bak, evet bunu çok yapıyorlar ya.
Çok güzel oluyor.
İyice boşalt malzemeleri.
Çok güzel açıldı.
Oo, evet bak hiç yapışmadı ha.
Oo, ses çıkartıyor. Çok güzel bir slime oldu. Ben bu turuncuyu oynarım doya doya. Biraz yapışıyor ama
Videoyu kapatıp biz oynamaya mı başlasak acaba?
bence öyle oldu. <laughs>
Şöyle bir akıtın bakalım.
Dur ben oynayayım.
İkisini bir birleştirin.
Ver bakalım. Seninki, oo, seninki daha çokmuş ya. Benimki küçücük. Ben de diyorum niye böyle azıcık olmuyor.
Neyse ya ben ben oynayacağım.
He? Sen mi oynayacaksın? Ben oynamayayım mı? Evet arkadaşlar.
Zaten benim slime'dı.
Şöyle açmak istiyorum.
Evet. Yapıştı.
Evet, akıyor.
Nasıl buna ses çıkıyor bir, bir ses çıkıyordu çatır çutur. Çıkart bakalım.
Evet, ses geliyor. Çıtır diyor.
Ay tişörtüme de geldi ama çıktı sonra. Tabii.
Birazını ben alacaktım ama olmadı. Arkadaşlar biz slime'la oynamaya devam ediyoruz.
Evet. Tamamladık slime'ımızı.
Ee, devam edeceğiz.
Bu daha güzel oldu bence.
Ee,
Geçen yaptığımızdan daha güzel oldu diye.
bir önceki videoyu hatırlıyorsunuz. Morunu yapmıştık. Ondan daha güzel olduğunu söyleyebiliriz. Ee, umarım biz oynarken siz de eğlenmişsinizdir bizimle beraber. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, Instagram Instagram hesabımıza yazabilirsiniz.
yüz bin like.
yüz bin like istiyoruz bir de, çok değil. yüz bincik yani, çok değil. <laughs> Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Aa, koptu.
Benimki de koptu.
Bir daha yapın.
Benimki koptu.